Evet.
Bu siz Facebook'taki sayfanızda Yusuf Kardavi'nin abdest ve Müslümanların temizliğiyle ilgili bazı görüşlerini paylaştınız ve bunlara da eleştirel bir tutum sergilediniz. Yani niye itiraz ediyorsunuz Yusuf el-Kardavi'ye diyeyim.
Şöyle söyleyeyim, Yusuf el-Kardavi'nin o mesajında, bu tipik bir mesaj aslında, sadece ona ait bir görüş değil bu. Ee, bizim Müslümanların genelde aynı demin biraz önce hani bir şey söylediniz ya, Çinlilere çıkınca Allah belasını versin, bize gelince, buna benzer bir durum bu da.
Evet.
Yani Yusuf el-Kardavi diyor ki ümmeti sabikada, geçmiş ümmetlerde de diyor bizim İslam'daki kadar hiçbir e, böyle abdest veya temizlik esasına uyan bir ibadet yok.
Temizliğe düşkün olan, evet.
Ya bu çok büyük bir gaf aslında. Çok büyük bir gaf.
Evet.
Yani bir kere Allah'ın din bize gönderdiği dine saygısızlık. Yani niye? Din sadece peygamberimizden itibaren gelen din değil ki İslam.
Evet.
Yani Adem'den bu yana insanın fıtratı temizliktir. İmanın yarısıdır temizlik zaten. Peygamberimizin verdiği mesaj bizim için <coughs> Adem'den bu yana geçerlidir.
Evet.
Eğer birileri pisse o onların bileceği iştir. Kur'an'daki ayeti bile biliyorsunuz. Biz Hanefi gelenek nasıl anlıyoruz? E, ki müşrikler pistir, pisliktir derken özsel bir pisliği atfetmiyoruz değil mi?
Evet, habis. Evet.
Siz daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Yani biz ona sadece bunların e, oranın kutsiyetine riayet etmemelerinden kaynaklanan bir yorum yapıyoruz. Ama birileri çıkıyor, işte bunlar şöyledir. Ya Hristiyanlarda da var bu temizlik esası. Bütün dinlerde bir takım uygulamalar var. Yahudilerde de var. E şimdi siz tutup da sadece e, İslam'ı da, da, demin söylediğim gibi dinlerden bir din dar bir perspektife yerleştirip sanki bizim takım hepsinden iyidir, hepsini yener, hepsini döver şeklinde Kardavi gibi bir e, aydın insana böyle bir şey maalesef yakışmıyor. O mesajına ben onun için itiraz ettim. Bu dar kalıplı bir din anlayışı.
Teşekkür.
Evrensel bir din anlayışı falan değil.